Nerede anlaşıyorlar acaba?
I missed at the last second.
Abi sen Türk müsün ya?
<laughs>
Sen cidden Türk müsün ya? <laughs> Mücahit, ben de memnun oldum. <laughs>
Mike dedi, ben bilmiyordum.
Abi ya.
Benim şansıma ya, sağ olasın.
Ne desin abi, Mücahit hangi Amerikalı telaffuz edebilecek? Come on. Mike diyecek tabii. Gel bakalım ya, güzel gidiyordu burası. Ah. Aa, çekecek.
Oh, oh, no, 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 no.
<laughs> Ah siktir. <laughs> Havada yakaladı. <laughs> Ay, çok iyiymiş ya. <laughs> Bir daha. Kaleci gibi herif.
To take a break and have a little fun.
Mm-hmm.
Yeah. Cannonball!
<laughs>
What? Your dad just let you swim? Really nailed that one!
İstese de batamıyor baba, işte öyle. Onun da kötü yanları var.
You got him so good. You got him so good.
<laughs> Romalılar ya. My Chemical Romance. Sana gelemeyeceğim ya. Şu an şeydeyiz. Şu an Psych Alive'ın Psych Alive'ın çektiği korku dizisinin ilk sezonunun kamera arkası geldi. Yan kanaldan geliyorum. Ses çok açmışsın. <laughs> Ay, İcra Memur hoş geldin. Gördün değil mi? Hemen hacize geldiler. Ya oğlum cezayı yapıştırıp ödemeni bile beklemiyorlar. Direkt hacize geliyorlar. Düşün artık. Berlin'de. <laughs> Berlin'de öyleymiş. Gel bakalım.
Umarım mikrofon vantilatörün sesini almıyordur. İyisiyle kötüsüyle gizemli gelen birinci sezonu çektik. Ama nasıl çektik? O zaman hazırsanız klaket.
Şerefsiz hoca ya. <laughs>
Tak diye durur direkt.
Direkt durur mu?
Durmazsa vurur ya.
Durmazsa vururuz, rahatla bak.
Göksel şöyle olacak. Dur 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 dur. Göksel! üç saniye sonra. Kuru kafa nerede? Az kaldı.
Dur yavaş.
Dur dur. Sallasana amına kodum.
Lan oğlum sallanıyor muydu ki?
Lan benim götümü mü yırtıyorsun burada?
Vay amına koyayım, çabuk acele et, acele et, acele et, acele et.
<laughs> Sallansana amına kodum. <laughs>
Ebenin ama amına koyayım üstüme niye geliyor? Şeftali.
Hep senin yüzünden oldu lan. Parayı seçtin. Diyeceksin mi kraket diye?
Dedim ya.
Dedim lan.
Dedi.
Bizim ailemizin başına geçti. Allah belanı versin seni.
Çocuk ne eğlenmiştir ya.
Asıl senin Allah belanı versin.
Ben mi topladım mafyayı başımıza? Sen sebep oldun.
Gerizekalılar.
<laughs>
Al geri arabayı al, nereye gidiyor? Geri al. <coughs> E benim ama amına koyayım. Çok yavaş indiniz, dur. Düşmüşler oğlum. İn çabuk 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 haydi. Git geriye. Sıkı tutunun içeride. Oğlum bunlarla harbi araba birini kaçırmaya kalsa kaçıramayacak.